Merhaba arkadaşlar, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Köklü sayılar üçüncü videoyla karşınızdayız. Birinci sorudan başlayalım. X sıfırdan büyükmüş olmak üzere kök x a ise demiş. Bu işlemin sonucu nedir? yirmi beş, beşin karesi olduğu için beş olarak çıktı. Kök x kaldı içeride. on altı dördün karesi dört kök x eksi otuz altı altının karesi altı kök x. beş kök x, dört kök x, dokuz kök x, altı kök x çıkarsa üç kök x kalır. Kök x dediğimiz ifade a'ydı. üç çarpı a'dan cevabımız üç a geldi. Geçtik sıradaki sorumuza. Bunları üslü sayı şeklinde yazıyorduk. on altı iki üzeri dört üstü x eksi bir dördüncü kökte artı eşittir, pardon artı dedik. Üçüncü kökte on altı iki üzeri dört üstü x eksi üç. Üst üste gelince çarpıyorduk. Dördüncü kökte iki üzeri dört x eksi dört eşittir. Üçüncü kökte iki üzeri dört x eksi on iki. Bunları üstü sayı şeklinde yazarken şu şekilde yazıyorduk. Üst, sayının üstündeki sayı üstte, kökün derecesini alta eşittir. iki üzeri dört x eksi on iki bölü üç. Tabanlar aynıysa üstler de aynı olacak. Yani dört x eksi dört bölü dört eşittir dört x eksi on iki bölü üç. İçler dışlar yapacağız. İçler dışlar yaparsak dört x çarpı x'ten on altı x, dört çarpı eksi on ikiden eksi kırk sekiz eşittir. üç çarpı x on iki x, üç çarpı eksi dört eksi on iki. on iki x'i buraya atarım. on altı x eksi on iki x. Eksi kırk sekiz karşı artı olarak geçer. kırk sekiz eksi on iki. on altı x'ten on iki x çıktı dört x. kırk sekizden on iki çıktı otuz altı. X eşittir dokuz geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik üçüncü sorumuza. A, B, sıfır, C olmak üzere demiş. Burada ne yapıyorduk? İşaretlere bakıyorduk önce. İşaretine bakalım. Burada küçükten büyük çıkmış, işaret eksi. Nereden biliyoruz bakalım. Buna üç, buna iki, buna sıfır, buna bir, eksi bir diyelim. Nasıl dediğinizin önemi yok. Yani buna iki diyorsanız bu büyük olacağı için üç olacak. ikiden üç çıkarsa işareti eksi. Eksi birden iki çıkarsa eksi iki olur. Burası da eksi olur.
E zaten bu sayı eksi. E burada eksi. Kareli ifadelerde kökle kare götürüyordu ama işaret pozitif olmalıydı. Eksili ise eksiyle çarpıyordum. Eksi a'yı eksiyle çarptım. Artı a. B'yi eksiyle çarptım. Eksi b. Artı C'yi eksiyle çarptım. Eksi c. B, eksi b'yi eksiyle çarptım. Artı b. C eksili olduğu için eksiyle çarptım. Eksi c olarak çıktı. B'ler gitti. Sonucumuz a eksi iki c geldi dedik. Geçtik bu soruyu da. Geldik dördüncü sorumuza. Şöyle bir ifade vermiş, sonuç sıfır demiş. Bu mutlak değerde de karşınıza çıkabilir. Üslü sayılarda da üç konunun da ortak sorusu diyebiliriz. Şimdi buraya baktığınız zaman mutlak değerin sonucu her zaman sıfır ya da pozitiftir. Bununki de pozitif ya da sıfırdır. Köklünün sonucu da içerisi negatif olamayacağı için pozitif ya da sıfırdır. E, sonuç sıfır olacaksa bunlardan biri pozitif bile olsa sıfır gelmez. Üçü de ne olmak zorunda? sıfır, sıfır, sıfır. Çünkü bu pozitif gelse sıfır yapmak için bunlardan biri negatif gelmeli. Negatif gelme ihtimali yok. O zaman şurası sıfırsa z artı üç eşittir sıfırdan z eşittir karşıya attım eksi üç. Y eksi beş eşittir sıfırdan y eşittir beş. E tamam, yerine yazalım. Kök içinde bu da sıfır olacak. iki x y yerine beş yazdım. Eksi beş, x yerine de eksi üç yazdım. Burası sıfırmış. iki x eksi sekiz sıfırsa iki x sekiz, x de eşittir dört. dört, beş, eksi üç. dört, beş, dokuz, üç çıktı. Sonucumuz altı geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. Şimdi şu ifadeye bakalım. on sekizin kendi derecesi birmiş. Kökü çizdim. Alttaki kökün derecesi de ikiymiş. E, kökün derecesi iki ise yazmaya gerek yoktu. Yani bu direkt kök on sekiz geldi. Çarpı kök iki bölü. Aynı şekilde o zaman bu da kök otuz altı. Çarparsam kök otuz altı bölü kök otuz altı aynı şeyi verir. Aynı şeyleri birbirine bölersek sonucumuz her zaman neydi? bir. Geldik altıncı sorumuza. altıncı soruda ifadesi gerçel sayılarda tanımlı ise demiş. Alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Çiftse kuvvet sıfırdan büyük ya da eşit olacak. X eksi beş büyük ya da eşittir sıfır. X büyük ya da eşittir beş. Kuvvet çiftse sıfırdan büyük ya da eşit olacaktı. dokuz eksi x büyük ya da eşittir sıfır. Karşı attım dokuz büyük ya da eşittir x. X'in aralığına baktığımızda beşten büyük, dokuzdan da küçük. Buraya yazdım bunu da. E dokuz, sekiz, yedi, altı, beş bunlar olacak. Bunların toplamı da ne gelir? otuz beş dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik yedinci sorumuza. İfadenin değerini tam bilmek için aşağıdakilerden hangisi bilmek gerekir? yirmi yedi üçe böldüm dokuz. E dokuz üçün karesi üç olarak çıktı. Kök yirmi yedi üç kök üçmüş. E zaten şunun değerini biliyoruz. Bize lazım olan ne? Kök üç. O zaman hangisinin değerini bilmemiz lazım? Kök üç dedik. Geldik sekizinci sorumuza.
İfadesi ikiye eşitmiş. Şimdi bu ifadeye baktığınız zaman nasıl ikiye eşit olacak ona bakalım. Şimdi burada baktığınız zaman en dıştaki kökten bakalım. Dördüncü kökte iki olması için, aynen çıkması için dört ise burada iki üzeri dört olmalı. Yani dördüncü kökte iki üzeri dört on altı eşit. iki on altı ise çıkar. E şura neymiş o zaman? on altı. E şura beş ise şuna ne kaldı? on bir. Kök içinde x artı on iki eşittir on bir. on bir olarak çıkması için içerisi on birin karesi olması lazımdı. Yani x artı on iki on birin karesi eşittir yüz yirmi bir. Karşıya atarsam x eşittir yüz dokuz deriz. Ya da şurada iki tarafında karesini alırım. Bunun karesini alırsam x artı on iki kökten kurtulur. Bunun karesini alırsam yüz yirmi bir. Karşıya attım. Yine yüz dokuz geldi dedik. Geçtik dokuzuncu soruya. Kökte çarpmak için kökün derecelerini eşitlememiz gerekiyordu. altıncı kökte üç demiş. ikinci kök, dördüncü kök, on iki. Hepsi on ikide eşitlenir. Bunu on iki yaparsam karesini aldım. üçün karesi çarpı. Bunu on iki yaparsam iki ile altıyı çarparım. O zaman bunun da altıncı kuvvetini alırım. Çarpı. Bunu on iki yaparsam dört ile üçü çarparım. O zaman bu da üç üzeri üç çarpı on ikinci kuvvette üç. Hepsini aynı kök içine alabilirim artık. Kökün dereceleri aynı. Çarpacağım. üç üzeri iki çarpı üç üzeri altı çarpı üç üzeri üç çarpı üç üzeri hiçbir şey yoksa bir. Eşittir dediğim on ikinci kökte üçleri topladım. altı, iki, sekiz, üç daha on bir, bir daha on iki, üç üzeri on iki. E bu da üç üzeri on iki bölü on iki idi. Yani üç üzeri birden üç geldi. Geldim onuncu soruma. E, küp kök vermiş, aynı mantık. Bura küplü ise sonuç iki olması için bunun da ikinin kübü olmalıydı ki karşılıklı götürsünler. ikinin kübü kaça eşit? sekize. Şurası sekiz olacakmış. Bu gördüğüm ifade sekize eşitse e, şu beş ise şuna ne kaldı? üç. Yani diyeceğiz ki kök içinde x artı üç üçmüş. İki tarafında karesini alırsam daha rahat bulurum. İki tarafa da aynı işlemi yaptığımız sürece sonuç değişmez. Karesini aldım. X artı üç geldi burası. Burası da dokuz. Karşı atarsam x eşittir dokuzdan üç çıktı. altı. Bu soruyu da geçtik. Geldik on birinci sorumuza. Evet, on birinci soruda bize böyle bir işlem vermiş. Bu işlemi nasıl yapacağız? İç içe atıyorduk.
Önce şunu açacağım. Bunun kökün derecesi iki. O zaman dört neye eşit? Önce onu bulalım. dört neydi? iki üzeri iki. Şu üstündeki kuvveti alıyordu. O zaman bunu kök içine yazarsam iki üzeri iki idi. Üstündeki iki ile beraber dört oldu. Şu da iki üzeri bir. Bunun kuvveti iki. Bununki de dört. Kuvvet yeni kuvvet sekiz oldu. Şurada bir sekiz var. Küp kök içinde. Şunu içeri açacağım. sekiz neydi? iki üzeri üç. E, iki üzeri üç içeri açacağım. Şuradaki sekizinci kuvveti de alır. sekiz ile iki üzeri üç üstü sekizden iki üzeri yirmi dört olarak girer. Yani yeni kökte şununla şunu çarparım. yirmi dört. Şu içeri girerken iki üzeri yirmi dört olarak girdi. iki üzeri dört var. Bir de iki üzeri bir var. Bu da eşittir yirmi dördüncü kökte iki üzeri yirmi dört, dört daha yirmi sekiz, bir daha yirmi dokuz. Bunu da üstü olarak yazarsam iki üzeri yirmi dokuz bölü yirmi dört gelir. X neymiş? yirmi dokuz bölü yirmi dörtmüş. Geldim sıradaki soruma. Köklü sayılarda çarpma ile ilgili bir örnek vermiş. Kökün dereceleri aynıysa aynı kök için alıyorduk bunları. Aynı kök içinde yedi bölü on iki çarpı yirmi dört bölü on dört. E buradan şununla şu sadeleşir iki kalır. Şununla şu sadeleşir iki kalır. iki bölü iki bir kökten de bir olarak çıkar. Yine aynı kök içine aldım. on üç bölü on iki çarpı doksan altı bölü yirmi altı. Şununla şu sadeleşti iki. doksan altı on ikiye böldüm sekiz. sekiz ikiye böldüm kök dört. Yani neye eşitmiş? ikiye. Geldim son işlemime. Aynı kök içine alıyordum bunları. on beş bölü üç çarpı kırk beş bölü yirmi beş. Sadeleştireceğim. Şununla şunu sadeleştirdim, on beş kaldı. beşe böldüm üç. beşe böldüm beş. beşe böldüm bunları. Burada bir kaldı. Burada üç. Üstte iki tane sayı kaldı. üç kere üç dokuz, aşağıda bir yazmaya gerek yok. Kök dokuz da neye eşittik? üçe. Geçtim sıradaki soruma. Evet, sorular bir tık zorlaştı şimdi. Kök A ne ile ne arasıymış? iki ile üç arası. Kökten kurtulmak için ne yapıyorduk? Kare alıyorduk. Hepsinin karesini alalım. O zaman ikinin karesi dört A, kök A'nın karesi A, üçün karesi dokuz. Bize ne lazım? üç A. üç ile çarparım. on iki, üç A, yirmi yedi. Hangi aralıktaymış? on iki ile yirmi yedi arasındaymış. Geçtim sıradaki soruma. Evet. Şimdi burada baktık. Şu ikisine baktığımızda ne parantezini alabilirim? on altı, kırk sekiz de böldüğü için on altı parantezi. on altı parantezinde kökün içinde kapattım. on altıyı kapattım. X aradaki işaret eksi. kırk sekiz on.
on altıya böldük üç. Artı kök içinde burada da dokuza bölünüyor x'te dokuz parantezini aldım. Kapattım dokuzu x. yirmi yediyi dokuza böldüm. Eksi üç. Artı bunları da kök içine aldım. dört parantezini aldım. Kapattım. dördü kapattım. X. on ikiyi dörde böldüm. Eksi üç. Eşittir otuz altı. Şimdi dışarı çıkacak. on altı ne olarak çıkar? dört kök içinde x eksi üç. dokuz üç olarak çıkar. Kök içinde x eksi üç. dört iki olarak çıkar. iki kök içinde x eksi üç. Eşittir otuz altıymış. Katsayılarını topluyordum. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. Kök içinde x eksi üç eşittir otuz altı. Bölersem kök içinde x eksi üç eşittir otuz altıyı dokuza böldüm dört. Sonra ne yapıyorduk? Pardon. Karesini alıyorduk. İki tarafında karesini alırım. Karesini alırsam kökten kurtulur x eksi üç. Karesini alırsam on altı. Eksi üçü karşıya atarım. Artı olarak geçer. X eşittir on dokuz geldi. Geldim sıradaki soruya. A ve B rasyonel sayılar ise demiş. iki A artı beş B eşittir demiş. iki A kök üç artı üç B kök üç eksi on iki. Şimdi burada rasyonel sayı köklü sayı değil. E burada köklü sayı var. Köklü sayılar rasyoneldir. E burada köklü sayı yoksa burada da olamaz. O zaman şurası yok olacak. Yani iki A kök üç artı üç B kök üç eşittir sıfır olacak. Yani iki A kök üç eşittir eksi üç B kök üç olacak. Kök üçler gitti. iki A eşittir eksi üç B. Bunlar altıda genişler. Buna üç K dersem altı K der. Buna da eksi iki K derim. O zaman A eşittir üç K, B eşittir eksi iki K dedik. Şimdi yerine yazalım. Şura zaten gitti. Birbirini götürdü. Şimdi A yerine üç K yazdım. iki çarpı üç K artı B çarpı eksi iki K eşittir eksi on iki. Çarptım. altı K eksi on K eksi on iki. altı K'dan on K çıktı. Eksi dört K eksi on iki ise eksiler artı oldu. dörde böldüm. K eşittir üç. K üç ise A üç K idi. üç kere üçten dokuz. B de eksi iki K idi. Eksi altı. dokuz eksi altı. B yerine eksi altı yazarsam üç çarpı eksi altı. Eksi iki çarpı A da dokuzdu. E, eksi altı çarpı üç eksi on sekiz. Eksi iki çarpı dokuz eksi on sekiz. Eksi otuz altı geldi dedik. Geçtik burayı da. Geldim sıradaki soruma. Çok güzel bir soru bu soru. X ve Y asal sayı, A ve B doğal sayı olmak üzere demiş. Şimdi şu beş üstü bir şey ise beşin kuvvetleri olur. beş, yirmi beş, yüz yirmi beşte beş dışında sayı olamaz. E bura beş ise burada beş olacak. X'e mecbur ne diyeceğiz? beş ya da daha farklı bir şey.
E, asal olarak beş var. yirmi beş diyemeyiz. yirmi beş asal değil. E buraya beş yazarsam beş çarpı a eşittir beş üzeri beş. X yerine beş yazınca. E bu beş üzeri bir. A eşittir beş üzeri beş bölü beş üzeri birden beş üzeri dört. Dördüncü kökte beş üzeri dört artı. Geldim B'ye. Burada da mecbur üç yazacağım o zaman. üçe üç. üç üzeri bir çarpı B eşittir üç üzeri üç ise B eşittir üç üzeri üç bölü üç üzeri bir, yani üç üzeri iki. Kök içinde üç üzeri iki. Şu dörtler gider, burası beş. Şunlar gider, burası üç eşittir sekiz dedik cevabımıza. Burayı da geçtik. Geldik sıradaki soruya. Şimdi buraya baktığınız zaman bu ifadelerde eşlenikle çarpmamız gerekiyor. E bunun eşleniği kök iki eksi bir. Çarparsam yukarısı kök iki eksi bir olur. Aşağı gelince soldaki ile soldaki kök iki çarpı kök iki kök dört yani iki. Eksi bir ile artı bir eksi bir. E payda ne geldi? bir. Tamam. Burayı da eşleniğiyle çarpacağım. Kök üç eksi kök iki çarptım. Yukarısı kök üç eksi kök iki. Aşağısı üç kere üç kök dokuz. iki kere iki eksi kök dört. Kök dokuz üçe. Burası da eksi üç eksi iki geldi. Baktığınız zaman paydalar hep bir. Paydalara yazmamıza gerek yok. Birinci ne geldi? Kök iki eksi bir. İkinci kök üç eksi kök iki. E, o zaman bunların eksilisi geliyor. O zaman bu da kök dört eksi kök üç. O zaman nokta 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 sonucu ne gelecek? Kök içinde on altı eksi kök içinde on beş. Şimdi baktığınız zaman çapraz gitti, çapraz gitti, gitti, gitti. Şu çapraz hiza gittiğine göre burada on altı kaldı. Kök on altı. Burada da eksi bir. Kök on altı dört. dört eksi bir de ne etti? üç dedik. Burayı da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. Aa, hiç sevmedim bunu. Bunları hatırlıyoruz umarım. Şurası sayıların köksüz hallerinin toplamı. Şuraları da çarpımıydı. sekiz yapan ne var? Kök dört, kök iki. Köksüz halleri dört, iki, altı etmez. Ne var başka? sekize bir var. sekiz, bir daha dokuz. Çarpımları da sekiz sağladı. O zaman şu ifade, birinci ifademi yazayım. Kök içinde dokuz yerine kök sekiz eksi birin karesi. Bu A'ya eşit. B de eşittir kök içinde kök sekiz artı birin sadece işaret farkı olduğu için karesi. E şunun karesini alınca şunun şu gider, A eşittir kök sekiz eksi bir. Burada da kökle kare gider. Bu da kök sekiz artı bir. A ile B'yi topla demiş. Toplarsam birler gitti. Kök sekiz kök sekiz daha iki kök sekiz. Böyle vermezse şıklarda sekizi ikiye böldüm. dört. dört iki olarak çıkar. iki kere iki dört kök iki de diyebilirsiniz. Bu soruyu da geçtik. Geldik on dokuzuncu sorumuza.
Şimdi yukarı ile aşağıya baktık. Benziyor mu? Çok değişik. Payda eşitlesek falan demeyeceğiz. Payda eşitlemeden önce yukarıyı ortak paranteze alacağız. Ne parantezini alırız? on ile iki kök beşi. iki parantezini alabilir miyiz? Olabilir. iki parantezini alsak iki parantezinde beş eksi kök beş. Aşağıda iki parantezini alayım. iki parantezinde ikiye böldüm bir. iki gitti. Eksi ile kök beş kaldı. Eksi kök beş. Şunlar gitti. Şimdi burada beş ne yazarım beşi? Kök yirmi beş eksi kök beş bölü bir eksi kök beş. Şunların ikisinde de beş ortak. beş parantezini alsak. Kök beş parantezine yani. Kök beş parantezinde yirmi beşi kök beşe böldüm kök beş. Kök beşi kök beşe böldüm bir. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi bir bölü. Şunu da eksi parantezine alayım. bir olması için eksi bir. Eksi parantezini aldım. Eksiyle çarptım yani. Bunu da eksiyle çarparsam artı kök beş. Eksi dağılacak sonra. E şu ifadelere baktığın zaman şunlar aynı birbirini götürdü. Kök beş eksiye böldüm. Eksi kök beş oldu. Artı üç artı kök beş. Şunlar gitti. Cevabımız ne geldi? üç. Bu soruyu da geçtik. <coughs> Geldik sıradaki sorumuza. Hemen yazalım. dokuzu üslü şeklinde yazalım. Ne yazarız? üç üzeri iki m. Pardon. Direkt öyle yazmayalım. Kafanız karışmasın. üç üzeri iki üstü m. on altıda iki üzeri dört üstü n. Bunları üstte altı yer değiştirebiliriz. Değiştirmeyebiliriz. Fark etmez. Bu böyle kalsın. Şimdi bize ne lazım? dört, iki üzeri iki üstü iki n bölü m. Şimdi buraya baktığınız zaman aslında bize ne lazım? iki üstü şununla şunu çarparım. dört n bölü m lazım. Yani aslında bu da şunu ayırırsam eşittir derim. iki üzeri n m üstü dört. Şu lazım. Hemen yapalım. Şimdi şurada yerlerini değiştirirsem üç üzeri m'nin karesi iki üzeri n'nin dördüncü kuvveti gelir. Buraya kadar sıkıntı yok. İkisinin de şeyini alırsam, karekök için alırsam şununla şu gider üç üzeri m. Şununla da şunu da karekök için alırsam ikiye bölerim. iki üzeri iki m bölü iki. Şimdi burada baktığınız zaman şu m'yi de karşıya atabiliriz. Ama ondan önce şöyle yapalım. üç üzeri m eşittir iki üzeri iki n. Karşıya atarsam üç eşittir iki üzeri iki n bölü karşıya atma ne hocam? Üslü sayılar videosunu izleyen arkadaşlar bunu bilir ki şu şunun altına ya da bu bunun altına gelebilir. Böyle attık. Buraya kadar sorun yok. Bunu da üç eşittir iki üzeri n m'nin karesi olarak yazabiliriz. Bu üç eşitmiş. Şu gördüğüm ifadeyi şuraya çektim. iki üzeri n m'nin karesinin dört olduğu için karesi. iki üzeri n m'nin karesine ne dedik? üç. Şuraya ne yazacağım? üç. üç yazarsam üstünde de iki var. üçün karesine gelir dokuz. Sorunun cevabı dokuzmuş dedik. Geldik sıradaki sorumuza. Şimdi bakalım bu yeni nesil soru çok çizebildim mi bilmiyorum ama elimden geleni yaptım. İki tane dikdörtgenin uzun kenarları birleşimi. Burada da uzun kenarlar var yine. İki tane dikdörtgenin uzun kenarların uzunluğu üçten başlamış dokuz ile on bir arasına gelmiş. dokuza kadar gelseydi üçten dokuzdan üç çıktı. altı birim gelirdi iki tanesi. on bire kadar gelseydi de üçten on bire fark sekiz. Şurası da altı. İki tanesi bu sefer de sekiz gelirdi. ikiye bölersem tanesi ne gelir? üç. Burada da tanesi dört gelir. Yani bir tanesinin uzunluğu üç ile dört arasıymış. Burada kaç tane var? üç. üç ile çarparım. dokuz ile on iki arası gelecek x. dokuz ile on iki arası. Karekök içine al dediğine göre kareköklü yazacaksan bunları kareköklü yazayım. dokuz kök seksen bire eşit. X on ikide kök yüz kırk dört eşit. Bu aralıkta olacak. yetmiş iki olamaz. seksen birden küçük büyük olması lazım. seksen bir olamaz, eşit değil. yüz kırk dörtten büyük olamaz. yüz kırk dörtten küçük. Geriye ne kaldı? B şıkkı dedik. Geldik sıradaki sorumuza. Direğin boyu kaç santimdir demiş. Direğe baktığınız zaman şu altı metreden fazla. altı metreyi geçiyor. altıdan büyük direğin boyu x olsun. Ama şura bir metre, şurada altı metre, tamamı yedi. yedi metreden de az. altı ile yedi arası. Yani kök otuz altı ile köklüye çevireyim. Kök kırk dokuz arası. Bu yeni nesilleri anladığınızı düşünüyorum artık. otuz altı ile kırk dokuz arası. otuz beş olamaz. yirmi dokuz olamaz. otuz altıdan küçükler olamaz. kırk dokuzdan büyük de olamaz. kırk dokuza eşit de değil. E geriye ne kaldı? Tam arasında olan kök otuz dokuz kaldı dedik. Gelelim yeni yeni nesil sorumuza. Böyle bir ifade vermiş. İfadesi şudur demiş. Kök yetmiş ikiyi bir yazalım. Nasıl yazarız? yetmiş ikiyi ikiye böldüm otuz altı. Yani ne geldi? altı kök iki. A B C'de tam sayısı ve bunlar toplanıyorsa hepsi kök ikili olmak zorunda. Hepsinde kök iki olacak. Yalnız hepsi birbirinden farklıysa en küçük A ise altı kök iki şöyle olabilir mi? altı, bir kök iki, iki kök iki, üç kök iki. O zaman bu bir kök iki, bu iki kök ikiye eşit, bu da üç kök ikiye eşit. E bu iki kök ikiye eşit olması için B'nin içi ne olması lazım? Kök B eşittir iki kök iki olacak. Kök C de eşittir üç kök iki olacak. A da eşittir kök A da eşittir kök iki olacak. A direkt iki geldi. Neden? En büyüğü C olduğu için üç kök iki C'ye verdik mesela. Kök C eşittir üç kök iki idi ya. Bu da eşittir. Kök içinde üçü içeri atarsam karesini alıyordu. dokuz çarpı ikiden on sekiz. C on sekizmiş.
Kök B eşittir iki kök iki idi. Kök içinde ikiyi içeri atarsam karesini alacak dört. iki de içeride var sekiz. B de sekizmiş. on sekizden sekiz çıktı on. iki ekledim. on iki geldi dedik. Geldik sıradaki sorumuza. Uzaklığı kaç olabilir demiş. Topun başlangıç noktasının uzaklığını istemiş bizden. Top Ahmet'ten daha uzak başlangıç noktasında. Yani on ikiden daha fazla. Topun uzaklığı x olsun. on ikiden fazla. Ama Mehmet'ten de daha yakın. on dörtten de az. E on ikinin karesi köklü yazarsak bunları kök yüz kırk dörtten fazla uzaklığı kök yüz doksan altıdan da az. Kök yüz kırk dört olamaz. Kök yüz doksan altı olamaz. Eşit değil bunlara. Kök yüz kırk dörtten az olamaz. Kök yüz doksan altıdan fazla da olamaz. Ama ikisinin arasında olabilir. Bu yeni nesiller çok basit bence. Artık anladığınızı düşünüyorum. Çatır çatır çözeceğinizi düşünüyorum. Geldim yirmi beşinci soruya. Bu gerçekten çok klas bir soru. Dikdörtgenin iç bölgesinden alınan iki farklı K ve M noktaları arası uzaklık hangisi olabilir? Biz en yakın ne olur? sıfır olur. En uzağı da bulursak bu aralıktaki hepsini alır. En yakın sıfır olur. İkisi de aynı nokta olur. İki farklı K M dediyse sıfırdan büyük olacak o zaman. Ama sıfır virgül sıfır sıfır bir bile olabilir. Sıfırdan büyük olacak. Arasındaki uzaklık x olsun. Neyden küçük olacak onu bulalım. Şimdi en uzun uzaklık köşegendir. Yani birini buradan birini buradan seçtik diyelim. Şöyle çekeyim. Şurası K. Şurası da L olsun. İç bölgesi olmuyor kabul. Ama iç bölgesi gibi kabul edelim. O zaman şurada bir hipotenüs mü uygulayacağız? dördün karesi kök içinde dördün karesi on altı artı beşin karesi yirmi beş. Yani kök kırk bire eşitmiş. Kök kırk bir olsa iç bölge olmuyor. İç bölge kabul etsek kök kırk birdi. Kök kırk birden küçük olabilir ama biraz içeri girdim. İkisi de iç bölgede. Kök kırk bir ile sıfır arası. otuz altı kök otuz altı eşit olur. yirmi beş beş kök yirmi beş eşit, o da olur. kırk birden küçük. kırk o da olur. kırk dokuz oluyor yedi. E, kırk dokuz olamaz. kırk bir bile olamıyor zaten. Ama kırk, yirmi beş, otuz altı olabilir. Yani kenara beş diye altı olamaz diyemeyin. Çünkü böyle biri şurada biri burada olmak zorunda değil. Biri bu uçta, diğeri diğer uçta olur. Geldim son soruma. Aşağıda altı tane özdeş top verilmiştir. Topların yarıçapları kök üç santim olduğuna göre x kaç olabilir? Hocam yarıçap ne der gibisiniz. Şimdi arkadaşlar yarıçap konusunu geometride göreceksiniz ama matematikte ve geometride konular iç içedir. Şimdi bakalım neymiş. Şimdi şurası merkez olsun. Tam ortası merkezdir. Merkezden topun kenarına uzaklığı yarıçaptır. Bura bir yarıçap, şurada bir yarıçap. Şurada kök üç, şurada kök üç. iki kök üç ile kök üç toplarsak iki kök üç. Bir tane buradan var. iki, üç, dört, beş, altı. Tamamı altı tane. altı çarpı iki kök üçten ne geldi? on iki kök üç. Hangisi olabilir diyor.
Kesin dememiş ve bize hepsinde de mesela kök üç yüz altmış demiş, kök B yirmi demiş, yirmi bir, yirmi yirmi bir demiş. Bakın burada tam vermemiş sayıyı. O zaman buradan yola çıkalım. on ikiyi içeri atarım. on iki karesini alır içeri girerken. Çünkü burada iki var. Çarpı üç. Bu eşittir on iki kök üçe. İçeri girerken şunu alacak. Aldı. Tamam. E, kök içinde on ikinin karesi yüz kırk dört çarpı üçten kök içinde dört yüz otuz iki etti. yirmi olsa yirmi çarpı yirmi karesini alıp içeri giriyordu. iki kere iki dört, iki de sıfır attım dört yüz. yirmi neye eşitmiş? Kök dört yüze. E, bu ifade dört yüzden büyük olamaz. Olamaz. Tamam. yirmi bir olsa belki yirmi bir olacaktır. yirmi bir çarpı yirmi bir, bir kere bir, bir, bir kere iki, iki, iki kere bir, iki, iki kere iki, dört. Yani ne geldi? dört yüz kırk bir. E yirmi birden küçük. yirmi bir de neymiş? Kök dört yüz kırk bir. E dört yüz otuz iki yirmi ile yirmi bir arası desek olur mu? Tabii ki olur hocam. Evet arkadaşlar, köklü sayılar konu anlatım ve soru çözüm videosunun son videosuydu. Bu da bitti. Görüşmek üzere yeni konuda. Allah'a emanet olun.